Karayolları Trafik Haftası kapsamında ülke genelinde trafik kurallarına dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak amacıyla etkinlikler düzenlenmeye başlandı. Bu yıl ilk defa hazırlanan Trafikte Parlayan Yıldızlar ve Konuşan Yollar projesi de hayata geçirildi. Konuşan Yollar projesi Antalya'dan çıktı ve tüm Türkiye'ye yayıldı. Artık öğrenciler hazırlanan videolarla akıllı tahtadan trafik kurallarını çok rahat bir şekilde öğrenebilecek. 5 dakikada 5 trafik işareti konulu eğitimde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce okullara hazırlanan link üzerinden gönderilen eğitim modülü öğretmenler tarafından akıllı tahtalarda açılarak öğrencilere anlatıldı.
Bu levhayı gördük mü çocuklar, bize ne anlatıyor? Dikkat! Dikkat, evet. Peki aklımıza neler geliyor? Trafik geliyor, evet. Güvenlik. Güvenlik geliyor. Kızım, dikkat etmemiz gerekiyor.
Antalya Merkez Piri Reis İlkokulu'nda verilen eğitime İl Milli Eğitim Şube Müdürleri, İl Jandarma Komutan Yardımcısı, İl Emniyet Müdür Yardımcısı ve Jandarma ve Emniyet'ten trafik timleri katıldı.
Trafik eğitim levhalarını, trafik ışık ve işaretlerini anlatalım, öğretelim istedik çocuklara. Bu daha sonrasında bütün Türkiye'de yayıldı. Şu an Türkiye'nin tamamında yaklaşık 20 milyon öğrenciye bu proje kapsamında eğitimler verilmekte.
Öğrenciler tehlike uyarı levhası, ışıklı işaret cihazı, işaret bisiklet yolu, okul geçidi ve yaya yolu işaretlerinin anlatıldığı eğitimlerde öğrenciler hem levhaların isimlerini hem de ne işe yaradıklarını öğrendi.
Eğer kırmızıyı gördüysek ve o işaret levhası kırmızıyla bize şekillendirilmişse bu nedir? İkazdır, uyarıdır, tamam mı?
Trafikte Parlayan Yıldızlar ve Konuşan Yollar projesi kapsamında Antalya genelinde bulunan özel ve devlet okullarında okul öncesi, ilk, orta ve lise olmak üzere toplam 1704 okulda 475 bin öğrenciye eş zamanlı olarak trafik farkındalık eğitimi verildi.
Gördüğümüz neler bunlar?